GGTV Sesli Köşe Yazılarından merhaba. 6 Mart 2025 tarihli 3 kişilik bir ailenin aylık geliri başlıklı Mahfi Eğilmez'in Kendime Yazılar bloğuyla birlikteyiz. Türkiye'nin 2024 yılında cari fiyatlarla, yani enflasyondan arındırılmamış fiyatlarla gayri safi yurt içi hasılası 43 trilyon 411 milyar lira olarak açıklandı. Aynı yılın yıllık ortalama USD kuru ile 32,77'den hesaplanarak dolar cinsinden cari fiyatlarla gayri safi yurt içi hasılası ise 1 trilyon 322 milyar dolar olarak hesaplanıyor. Ekonomimizin 2024 yılında 2023 yılına göre %3,2 büyüdüğü de açıklandı. 2023 yılının gayri safi yurt içi hasılası 1 trilyon 130 milyar dolardı. Bakkal hesabıyla gidersek 2024 yılında gayri safi yurt içi hasılanın 1 trilyon 166 milyar dolar olması gerekir. Aradaki fark olan 156 milyar dolar fiyat artışlarından geliyor. Dolar ile cari fiyatlarla gayri safi yurt içi hasıla hesaplanırken olmasa da büyüme hesaplanırken elimine ediliyor. Meseleyi daha açık olarak ortaya koyabilmek için farklı bir biçimde anlatayım. Gayri safi yurt içi hasıla Türk lirası fiyatlar üzerinden hesaplanıyor. Çünkü Türkiye'de Türk lirası geçerli. Bu fiyatlar önceki yıla göre enflasyonla artmış fiyatlar. O nedenle bu şekilde elde edilen gayri safi yurt içi hasılaya cari fiyatlarla gayri safi yurt içi hasıla deniyor. Büyüme hesaplanırken gayri safi yurt içi hasıla içindeki mal ve hizmetlerin fiyatları yerine önceki yılın fiyatları alınıyor ve böylece enflasyon elimine ediliyor. Bu durumda büyüme %3,2 olarak çıkıyor. Buna karşılık gayri safi yurt içi hasıla dolara çevrilirken cari fiyatlarla gayri safi yurt içi hasıla esas alınıyor ve 2024 yılının ortalama USD kuru olan 32,77'ye bölünerek 1 trilyon 322 milyar dolarlık dolar cinsinden cari fiyatlarla gayri safi yurt içi hasıla bulunmuş oluyor. Burada bir anormallik yok. Bütün dünyada böyle hesaplanıyor ama bütün dünyada böyle hesaplanıyor olması bunun doğru olduğu anlamına gelmiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin parası zaten dolar olduğu için onun gayri safi yurt içi hasılası doğruyu gösteriyor. Enflasyonu düşük ve kuru da gerçekçi olan ülkelerde gayri safi yurt içi hasıla bu şekilde hesaplanınca da gerçeği gösteriyor. Buna karşılık bizim gibi enflasyonu yüksek, kuru baskılanmış olan ülkelerde işler karışıyor. Formül şöyle. Cari fiyatlarla gayri safi yurt içi hasıla dolar bazında eşittir. Cari fiyatlarla gayri safi yurt içi hasıla TL bölü yıllık ortalama USD TL kuru. Bu formülde enflasyon ne kadar yüksekse cari fiyatlarla gayri safi yurt içi hasıla TL o kadar yüksek. Yıllık ortalama USD TL kuru ne kadar düşükse cari fiyatlarla gayri safi yurt içi hasıla dolar kuru o kadar yüksek çıkar.
İnsanlar Türkiye'nin gayri safi yurt içi hasılasını 1 trilyon 322 milyar dolar dediğimizde buna inanabilirler. Çünkü bu onların ölçme yeteneğinin dışında bir veridir. Buna karşılık kişi başına geliri hesaplayıp açıklamaya gelince bu hesabın inandırıcılığı düşer. Kişi başına gelir gayri safi yurt içi hasıla doların nüfusa bölünmesiyle bulunur. Kişi başına dolar bazında gelir gayri safi yurt içi hasılanın dolar bazındaki halini yıl ortası nüfusa bölerek bulunur. Hesabı 2024 yılı için yaparsak kişi başına dolar bazında gelir eşittir 1 trilyon 322 milyar dolar bölü 85,5 milyon kişi olduğunda 15.463 dolar çıkar. Yuvarlamalar nedeniyle küçük farklar da olabilir. Buna göre Türkiye'de 2024 yılında kişi başına ortalama gelir 15.463, aylık 1288 dolar olmuş. 3 kişilik bir çekirdek aile için bu rakam 1288 dolar çarpı 3 eşittir 3864 dolar ediyor. Bunu ortalama kurla çevirirsek, yani 3864 çarpı 32,77 dersek ki o da geçen senenin ortalaması 126.623 Türk Lirası eder. 2024 yılında asgari ücret net 17.002 lira idi. Örneğimizdeki çekirdek ailedeki 3 kişi de 2024 yılında asgari ücretle çalışmış olsa bu ailenin aylık geliri 51.006 Türk Lirası eder. Bu durumda bu ailenin geliri sözünü ettiğimiz ortalama gelir olan 126.623 liradan 75.617 lira uzakta demektir. Ortalama hesapların gerçekten ne kadar uzak olduğu bir yana bırakılırsa bu basit hesap bize Türkiye'de gelir dağılımının ne kadar bozuk olduğunu gösteriyor. Bir sonraki GGTV sesli köşe yazılarında buluşuncaya dek hoşça kalın.